Amına koyayım ne oluyor? Ha?
Hayır lan amına koyayım. Bundan sonra burası bizim mahalle.
Ne diyorsun dayı amına koyayım? Kardeş kusura bakma, dayımın biraz kafası gidik de kusura bakma yani.
Dostum buralarda fazla dolanma ya.
Niye?
Bizimkiler görürse sıkıntı çıkarır.
Kenar kim oğlum, bu mahalle benim yedi düvel
Ha,
Day dayı
Urfa'lıyız.
ne diyorsun dostum?
Yedi, yedi düvel Urfa'lıyız oğlum.
Ya o salak ne konuşuyor?
O ne adam ha?
Ka kardeş dayımın kusuruna bakma yani de bilmiyorum yani buraları tam.
Urfa'lıyız. Bun...
Yeni geldik biz de kusura bakma yani.
Yani seni buralarda bile hangi gezerken görmüyorum.
Ha dostum.
Bizimki... Ananı sikeyim.
Ne oldu dayı?
Adamın burada fazla...
Nasıl çıkarttı lan o?
Oo dayı sakin ol, sakin ol.
Dostum boş laf yapma ha.
Dostum boş laf yaparsam ne yapacaksın?
Sakin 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 ol dayı.
<laughs> Kapışanır mısın sen benimle? Ha?
Ya amına koyayım.
Ha? <laughs> Kapışanır mısın oğlum sen benimle? Ha?
O bu. <laughs> La dayıma dokunma amına. Şş oğlum dayıma dokunma lan.
Ne oluyor? Sür lan arabaya, motora sür.
Dayı bin amına koyayım lan.
Dostum bir gelsenize arka tarafa, gel gel.
Lan sür lan motora sür lan, geliyor lan, geliyor lan. Lan.
Amına koydumun topu.
<laughs> Alsın lan şunu.
Dayı.
Ya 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 ya.
Bak amına koyarım şimdi ha.
Kaç kaç tamam kaç kaç yeter yeter.
Dayı sikecek bizi, kaç.
İn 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 bayılma in in in.
Ney? <laughs> Lan ne yapıyorsun dayı?
Lan amına kodumun topu. Lan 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 beni. Lan gel lan buraya.
Gel lan buraya amına topu.
Lan gel lan buraya. Lan koş lan benim tanı koş lan al bir tane lan.
Şimdi amına koyarım lan, amına koyarım topu.
Balas balas amına sikerim lan.
Bir daha çekmeyeceksin oğlum.
Amına kodumun topu ağır.
Dayı sopa çekti, dayı sopa çekti. Dayı sopası var, amına koyayım. Ka kaç kaç. Ya bu orospu çocuk kanka bu Eymen ölmek istiyor amına koyayım.
Öldürdü mü adamlar sizi?
Ö dur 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 amına koyayım, öldürecek herhalde. Aha öldürdü lan bizimki Eymen. <laughs> Eymen öldürdü. Dayı ne yaptın? Dayı uzayalım uzayalım dayı koş.
E,
Dayı ne yaptın adama?
Lan lan gidelim lan lan lan.
Dayı ne yaptın amına koyayım adama ya?
Sağ sağdakilerin yanına, sağdakilerin yanına git, sağdakilerin yanına git.
Bay yumruk mu vuruyor kanka?
Olaydan habersiz sağdakilerin yanına git. Gir gir gir. Ay ne oluyor? Ay sikim valla sen kaç.
Geri.
Aa, dostum şu Blast'ları bir çağır ya buraya.
Okey.
Dostum Blastlar kim dostum?
Ne yapıyorsunuz moruk siz?
Bir şey yapmıyoruz.
Bir şey yap. Dur dur bir şey yapmadık abi, ne yaptık?
Admin geldi.
Adam bayılmış dostum.
Sık sık dostum.
Adam ne sık amına koyayım.
Dostum
<laughs> Lan nasıl kaç lan sür la arabayı sür. Lan sür la.
Abi bizi sikecekler ha dayı.
Den geri den geri Blasların yanına gidelim.
Dayı vallahi sikerler. Bak.
<laughs> Dur dur motoru sür motoru sür motoru sür.
Dayı vallahi gidelim mi? Motora sürüyorum. Selam verelim gel.
Kardeş kardeş.
Daha yüklenmedi mi yoksa?
Bir saniye.
Oh, what's up bro?
Kardeş mor morlu Aha ananı sikeyim.
Karakter sil falan var mı kanka?
Oo!
Lan ne oluyor? Hey, hey. Lan ne oluyor?
What the fuck? Atla atla arabaya Viz. Atla arabaya.
Kanka görünmez mi?
Kanka öldürdüler la bizi. Kanka bizi öld öldürdüler kanka bizi.
Homie, homie kimle uğraştığınıza iyice karar verin, okey?
Kanka T S'sine vuran T S'sine.
Ha? Anlarsın ya.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Arkadaşlar kim olduğumuzu tam şey yapamamışlar. Goodbye bro, goodbye.
Dostum beni bir seri...
Shut the fuck up man.
Dur ya bekleyin bekleyin arıyorum. Nereden geldik ya amına koyayım ya.
Yaralar pis.
<laughs> Dur kanka ya.
Yani ben o Cabbar.
Peki nerede amına koyayım?
Cabbar.
Dayı. Amına koyayım.
Beyefendi.
Cabbar uyan.
Dayı ne yapıyorsun lan?
Cabbar uyan lan.
üç kişi getiriyor. Ay iki kişi.
Adamlar gelmiş silahla kafamıza sıkıyor amına koyayım. Hayırdır lan bunlar? Toplara bak hele. Ne yapacağız burada?
Telefon ne kadarmış? üç yüz dolar.
üç yüz dolar amına koyayım. Banka soyabiliyoruz mu ya? Lan kasayı aç diyor. Tehditçi unsurun yok. Ananı sikeyim. Dayı. Tehdit eden, tehdit edici unsurum yok dayı benim.
Normal değil mi kanka?
Kasa, kasayı açamıyorum.
Bekliyorum.
<laughs> Dayı tehdit edici unsurum yok. Açamıyorum kasayı. <laughs> Amına koyayım. Sen misin Barış abi?
Lan gel lan.
Merhabalar.
İn lan aşağı kahvenin onu.
Kanka ben göremiyorum diyorum ya.
Ne diyorsun oğlum?
Of.
İn lan aşağı.
Motor bizim amına koyayım. Motorumuzu niye çalıyorsun?
Ya siktir git ya. Belanı benden bulma.
İn aşağı.
Ne belası lan?
Lan ne yapıyorsun?
Amına koyayım in aşağı.
Ne yapıyorsun kardeşim ya, ne vuruyorsun?
Bana bak lan, bizim bundan sonra yeğenimizsin, gel buraya.
Ney?
Sarıl bana. Sarıl bana.
Ne diyorsun ya? Bırak ya.
Sarıl dayı da sarıl bana gel buraya.
Polis yok mu? Bu araçlar kimin ya? Polis bir baksın buraya.
Sarıl bana dayı da sarıl bana dayı da.
Sikerim dayısını ya. Ne diyorsun ya?
Sen seni seni bulacağım oğlum.
Amına koyayım.
Tamam. Gidelim dayı ya. Bizim aracımız nerede? Ha buradaymış. Adam, adamları ayıp ettik amına koyayım dayı. Ne yapıyorsun sen?
Lan oğlum arama mısın lan?
Niye milletin arabasını
<laughs>
Lan sussana biraz.
Oo. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Pardon.
Ya senin
Fren tutmadı vallahi, fren tutmadı.
Fren tutmadıysa, fren tutmadıysa,
A- Ares abi.
Fren tutmadıysa araç benim amına koyayım.
Ya vay ya.
Getir lan arabayı, getir. Arabanın üstünden getir lan arabayı.
Kardeş ne oldu amına koyayım motorum? Sen bize ay ayık ol demiştin amına koyayım. He?
Sen kimsin ya?
Sen bizim dayımıza dedin siktir falan dedin amına koyayım. Motoru
Ama koyayım, geldi dayım bana vurdu.
Dayım sana mı vurdu? Ha, dayım vurduysa haklıdır amına koyayım. Sıkıntı yok yani. Aracın nasıl?
Senin olmadığına o kadar eminim ki yani var ya.
La yürü git amına koyayım topu ya. Benim aracım amına koyayım ya. Git sor herkese.
Tamam aynen.
De bu Cabbar'ın Cabbar'ın mı bu de amına koyayım, duyarsın yani, sorun yok.
Aa tamam tamam.
Söyle Cabbar El Hasuni de. Selamımı söylesinler amına koyayım, tamam mı? Ayık olun ne?
Hadi, Hadi, hadi.
Ayık olun.